Merhaba. Cuma günü yaşanan 13 Kasım Paris saldırılarını, büyük katliamı Paris'te yaşayan profesör Nülfer Göre ile konuşuyoruz telefon hattında. Hocam merhaba nasılsınız? Merhaba Ruşen. Ee, iyiyiz izlemek zor. Evet. Evet, değil mi zor? Ee, sizinle eee Charlie Hebdo saldırısının ardından konuşmuştuk. O zaman sanki yine tabii moraller bozuktu ama daha bir e, yine de buradan bir şey çıkar, e, yani bir e, iyimser bir duruşunuz vardı. E, Demir sizde yayından önce sohbet ettiğimde iyimserliğinizin büyük ölçüde kaybolduğunu gördüm. Yanılıyor muyum? Ee, yanılmıyorsun. Bu seferki e, saldırılardan sonra nitekim zaten söylem de çok değişti. Çünkü çok büyük bir saldırı. Savaş söylemi oturdu iki tarafta da doğrusu böyle bir savaş durumu da var ordusu ve şeysi yok bu savaşın askerleri ama vatandaşların tümü var yani vatandaşlar aslında hedef alınmış bir saldırı ve insanların çok büyük bir kötümserliğe düştüğünü yani yarınlarını göremediklerini özellikle annelerin, genç çocuklarımızı nasıl bir toplumda yetiştireceğiz? Bize ait en önemli değerlerin yani barış içinde, kentimizde, kültürümüzle, müziğimizde yaşama değerlerimizi kayıp mı ettik? Bundan böyle bu şiddet bir seferlik değil, hep mi hayatımızın içinde olacak sorusu ve korkusu var. Hocam burada tam söylediğiniz husus Şimdi e, Charlie Hebdo saldırısı bir anlamda e, Hazreti Muhammed'e yönelik karikatürler vesaire gibi bir yerden konuşuluyordu ama bu son saldırı bambaşka bir şey. Burada hedef nedir sizce? Ee, bence hedef e, şimdi hani yeniden medeniyetler çatışması tezi Huntington'ın kazandı mı sorusu tabii ki aklımıza geliyor. Bu Türkiye için de geçerli. Çünkü e, Türkiye'deki bunun önemli bir parçası. E, bu e, saldırılar olduktan sonra buradaki siyasetçiler nitekim artık bir tek Avrupa ile de başlatmıyorlar. Yani Ankara'daki saldırı arkasından e, şu anda Beyrut'ta yakın zamanda yani bir silsile var bugün e, çok daha uluslararası olarak düşündüğümüz. ve Ama bu medeniyetler çatışması tezine e, geri dönecek olursak. Şimdi bu, bu e, teröristlerin bir medeniyet e, temsil ettiğini söylemek ya da bir medeniyetin içinden İslam medeniyeti gibi yahut kültürü gibi e, konuştuğunu söylemek zor. Bunlar zaten çoğu Avrupa vatandaşı ya da işte Orta Doğulu. Ama bir medeniyete karşı savaştıklarını söyleyebiliriz. Nedir bu medeniyet? Belli bir yaşam biçimi olduğunu düşünüyorum. Medeni kelimesinde kent var. Bir kent yaşamı. Çünkü burada e, okuduğunuz vakit zaten sahiplendikleri bu e, saldırıları e, metni orada bunları açık seçik söylüyorlar yani öyle bir kör atış değil. E, değil de, mi burada hedefler gibi. restoranlar teraslar Hedef, e, restoran, e, konser salonu spor e, futbol sahası şey stadyumu. Aynen. Stadyum futbol ve futbolda üstelik barış maçı Almanya ve Fransa arasındaki ondan sonra teraslarda yaşayan bir 11. mahalle Kuyumcu çok gençlerin olduğu Kanal Semmah'ten de oluyor işte bu Kamboç restoranı nedir orası bir su kenarı gittiğimiz vakit kendinizi en emniyette hissedeceğiniz neredeyse bir kentin içinde bir köy, köy yaşantısı yumuşaklığında insanlar sokaklarda Avrupa medeniyetinde en çok belki taşıyan, taşıyan Paris kenti işte aşk kenti, kültür kenti, özgürlükler ve sokak yaşantısıyla bunun hedeflendiğini görüyoruz. Yani konser, futbol ve kahve ve restoranlar. E şimdi siz ve biz radikal İslam'ı çalışmış 70'li yıllardan beri aşağı yukarı bu bildiğimiz konular bunlar değil mi? Bunlar bu ajendalarında vardı. Futbol konusu örneğin. Çok gelen bir konuydu. Yani bunlar tamamen kör atış değil. Belli bir ajandası var. O yaşamı o kamusal alan dediğim yani insanların kent yaşamı hayattan, küçük yaşamdan, gündelik yaşamdan keyif çıkarma, kültür yaratma, birliktelik yaratma bunu yok ediyor. Hocam yok peki ediyor. buna cevabı nasıl değerlendiriyorsunuz? Henüz erken ama e, geçen seferden çok farklı bir şey oldu. Çok olağanüstü bir pozisyon almalar oldu. E, sokağa çıkma yasağı olmasa bile insanların sokağa çıkmamaları terkin edildi. Sınırlar kapatıldı, olağanüstü hal ilan edildi vesaire. E, daha önceki de daha çok toplum görev başındaydı. Şimdi sanki olayı devlet ele almış gibi. Ben öyle okudum. Doğru mudur? Doğru. Doğru bir okuma. Çünkü birinci de ilk günden itibaren toplum çıktı ve ele aldı hakikaten. Şimdi ama tabii tedbirli davranıyorlar. Çünkü bu şeylerin saldırıların devam etmeyeceği konusunda bir emniyet şeyimiz yok, güvencemiz yok. Henüz kaç kişi ee, halen e, tutuldu halen kaçıyor bilmiyoruz ee, onun için bir, bir kere tedbir var o bu sokağa çıkma yasağı yok ama istenmiyor fakat şunu söylemem gerekiyor daha gitmedim seni beklediğim için şu anda da republik meydanında insanlar bu olağanüstü hal ilanına rağmen gittiler benim aldığım bilgi, sonra sana yeniden daha ayrıntılı veririm, gideceğim. Ee, insanlar orada ve her çeşit insan. Çünkü burada hakikaten siyahı beyazı, Müslümanı Yahudisi, Hristiyanı Ateist herkes vuruldu bir kere. Paris hem bir Avrupa kendi değil bir dünya şehri bugün. Evet. Ee, onun için bu yine republik meydanında herkes oradaymış, dua ediyorlarmış. Evet. Yani hem e, e, Müslümanı e, Yahudisi, Hristiyanı birlikte mumlar önünde yas tutuyor insanlar. Ve e, onu görmek istiyorum ama toplum nereye kadar el koyabilir? Büyük bir dayanışma çıkarlar. ilk günden itibaren yani insanın hakikaten insanlık ne olduğunu görüyorsunuz. Kan verme, o kadar çok kan vermek kuyruklarına gittik insanlar hastaneler yani bu kadarını alamayacağız dedi. Hı -hı. E, e, i̇nsanlar evlerini açtılar ilk günden çünkü şey kaktığı için metrolar falan insanlar evine dönemeyecekti. Müthiş bir sosyal medya kuruldu. korkudan insanların hani evine kapanmak istediği bir durumda insanlar dediler ki bizde kalabilirsiniz. Tanımadıkları insanlara evinde bir yatak döşek Hazırladı. Yani yine toplumun reaksiyonu çok enteresan. Hocam burada yani. şeyi sorabilir miyim? Tam toplumun reaksiyonu derken, şimdi Fransa Müslüman nüfusun en yoğun olduğu Avrupa ülkelerinden birisi. Birinci mi emin değilim şu anda ama en çok olan evet. yerlerden birisi. Ve öteden beri bu tartışma zaten aşırı sağında varlığını biliyoruz. Ee, Charlie Hebdo olayından sonra da bu konuşulmuştu. Bu olayla birlikte… Ee, ne olacak? Oradaki Müslümanlar bundan nasıl etkilenecek? Bu konularda bir işaretler görülebiliyor mu şu ana kadar? Ee, bir kere bir iki böyle tanınmış e, Müslüman e, hatta cami e, şeysi e, temsilcisi bu işte artık bizi aşmaya başladı demeye başladılar. Yani artık onların da e, nasıl diyeyim bir tek bir tek bu işi bir Müslüman e, cemaati halledemeyecek duruma geldi. Onu söylemeye çalışıyor herhalde. Nasıl cevap verecekleri önemli bir kere. Bu insanların şu andaki e, bilinen e, tek e, tespit edilen Fransız vatandaşı çünkü e, şeyden çıktı. E, parmak izinden. Yani e, şimdi diğerleri yabancı ülkelerden gelmiş olabilir ama bir kere homegrown terörizm dediğimiz yani bu ülkelerin içinden Türkiye'de de bu var. Nitekim e, yetişmiş e, militanlar var. Yani El-Kaida'daki 11 Eylül Amerikan saldırısından farklı olarak bunlar tamamen dışarıdan gelmiyor. Yine e, bu radikal İslam ya da işte ne diyeceksek bunun e, baktığımız vakit çalışanların söylediği ilk biliyorsun en iyi bildiğim konu hapishanelerde çok yani adi suçlu var. Ondan sonra bir e, şey Dönüşüyorlar, değil mi? Devşiriliyorlar, dönüşüyorlar. Evet. Devşiriliyorlar, aynen ve dönüşüyorlar. Bunların bir çoğu, ben bunu ilk yazdığımda kolonializmle bile suçlanmıştım, ama adi suçlu e, İslam'ın şeyisi haline geliyor İslam adı da e, e, katil haline gelebiliyor. Bugün bunun bir kere böyle bir güzergah var, fakat bu sadece hapishane değil. Aynı zamanda başka ülkelere gidiyor, Suriye, Yemen, Pakistan gibi bir güzergah eğitimden geçiyor. Bu topluma yabancılaşan bir kesim var yani şimdi bu kesimle burada gündelik hayatında e, yaşamak isteyen Müslüman kökenli Müslüman vatandaşların aynı tutulması durumunda korkunç bir e, şeye varırız, duruma varırız, çatışmaya varırız. bizim ilk e, konuştuğumuzda tırlak gibi demiştik hmm. yani iç içeler bugün e, o stadyumda e, Müslüman olmadığını düşünmek mümkün değil ya da şeyde Konser, salonunda, konser değil? salonunda olmadığını düşünmek mümkün değil. Onun için yani bir kere Müslümanlar özellikle tabii ki Fransa'da çok toplumun bir parçası halindeler. Bütün mesele şimdi bu ikisini birleştirmemek bu karışımı yapmamak yani bu e, terörizmin şeyleri olan adamlarla diğerlerini ayrıştırmak. Ama bunu ayrıştırırken de bunların hiçbir Müslümanlıkla ilgisi yok dediğiniz vakit bir yere varmıyor bu. Çünkü o onun adına yapıyor. Galiba zaten de en temel e, sorun da galiba burada çıkıyor değil mi? Tam olarak e, yalıtmak mümkün değil, özdeşleştirmek yanlış ve bu yıllardır süre gelen bir mesele. Bunun e, bunun aşılabileceğine dair bir umut ışığı var mı? Görüyor musunuz? Ben açıkçası görmüyorum. Ben de görmüyorum. Özellikle de e, ümitten yani görmek istiyorum ve yaptığım bütün çalışmalarda e, bunun için bir adanmışlığımız var bütün bunların aşılmasına ama her gün biraz daha kaybediyoruz bu tür tabii ki e, saldırılarla e, 11 şeyden sonra 11 e, Ocak yürüyüşü Fransa'daki Cumhuriyet e, Meydanı etrafındaki toplanma bence çok önemliydi kitabımda da yazdım ve Fransız toplumunun e, demin dediğin gibi toplumun bu işe ele alması ve biz bölünmeyiz ve e, bu e, nasyonalist, bölücü sağcı yani e, Müslümanları sadece düşman olarak gören göze karşı da e, biz süper olacağız mesajını vermişti. Fakat bu sonra o şeyde ki gürültü patırdı da bu söylem yeterince ne siyasiler tarafından ne de aydınlar tarafından savunulmadı. Hatta bunun tersini söyleyen Emmanuel Todd gibi kitabında, bunun tersini söyleyen o toplantının, o toplanmanın, Meydan hareketinin yani bu şekilde çünkü bu tam bir meydan hareketi, Republikteki e, e, Republik Meydanı etrafındaki hareketin hiç de öyle e, bütün toplumu kucaklayıcı değil. işte Fransız sadece laikliğini beyazları savunan filan bir topluluk olduğunu söyledi. Burada şunu söylemek istiyorum yani maalesef e, şu anda bu tür olaylara çok daha e, henüz hakim duruma gelmemiş bu seslere destek vermedikçe, ortaya çıkarmadıkça kazanamayız ve hangi manayı vereceğimiz, hangi manayı atfedeceğimiz bu hareketleri nasıl bir hikaye ortaya çıkaracağımız hikaye derken masal değil, gerçeğe yakın bu çok önemli bir ahlaki sorun olduğunu düşünüyorum. Yani aydınlar da bunun içinde. Ve böyle bir anlamlar çatışması, hangi anlamı yükleyeceğimiz konusunda büyük bir çatışma var. Ve bu çatışma da bu kavganın bir parçası ve kazanamıyoruz. Bir son olarak şunu sormak istiyorum. Demin 11 Ocak yürüyüşü Republik Meydanı, bilmeyenler için Cumhuriyet Meydanı'nda o merkez orasıydı. Onu 13 Kasım'ın da neredeyse merkezinin yine Republik sanki değil mi? Yani oradaki evet, aynen. Bu tamamen bir rastlantı mıdır yoksa çünkü biliyoruz ki bu insanlar, yapanların bir kısmı en azından Fransız vatandaşı, Parisi bilen insanlar, özel olarak bu seçilmiş olabilir mi böyle bir hani o 11 ocağın cevabı gibi sembolik de olsa? E olabilir yani bir kere hakikaten ismi de Cumhuriyet'e çok bağlı bir e, ülke burası biliyorsunuz yani biraz bizim gibi Cumhuriyet fikri çok önemli Fransızların kendilerini toplum olarak görmesinde ve e, hani anayasa değil cumhuriyetlerle, hani Amerika'dan farklı olarak belki ve e, dediğin gibi bu e, yürüyüş çok önemli bir tartışma konusu oldu ve toplum yapma biçimini sergiledi. Tabii bu saldırı burada yaşayan Müslümanlara karşı da yapılmış bir saldırı. Yani onların adına ve onların onlara da yaşam alanı bırakmıyor. E, o yüzden bundan sonraki tepki yeniden çok önemli bugünkü yasağa rağmen yani yasak değil de yine de istenmemesine rağmen insanların topluluk halinde buluşmasını çünkü dediğim gibi güvenlik tedbirleri nedeniyle şu anda Cumhuriyet Meydanı'nda spontane yine toplanma var. Göreceğiz toplum yeniden sesini ne kadar çıkaracak. Çünkü toplumun güçlü sesi siyasetçilere de bir dayanak ve örnek oluyor. Ee, Oldu isterseniz düşünürüz. burada noktayı koyalım. E Sonra sana anlatırım bir şey olursa. <laughs> e Profesör Nilüfer Göle'ye çok teşekkür ediyoruz. Paris'ten Paris saldırılarını değerlendirdik. İyi günler.